Burası da yine Pirinçhan'dan arkadaşımız Derya'nın Paçuli isimli dükkanı. Paçuli'nin ne olduğunu aslında ondan dinlemek lazım. Şifalı olduğunu biliyorum. Geldim kendisini, eminim benden beş dakika sonra gelecek ama ben de dükkana gitmek durumundayım. Şurada birazcık vitrinini çekmek istiyorum. Şu güzel bebeklere bakar mısınız? Allah'ım, bez bebekler, balerinler, harikulade, seramik işleri çok güzel. İçeriği biliyorum ama size aktaramıyorum. Oo, canım benim, ne kadar güzel, ne kadar güzel düzenlemiş hepsini. Evet, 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 bunlar da çok güzel. Çok güzeller. Masaüstü süsleri. Şimdi bebekleri de yakından alacağım. İçeriği görebilsem. Derya, neredesin? Bir zaman eee, bir konsere gitmiştik. Orada eee, şöyle bir şey vardı. Eee, tabii ki hepimizin bildiği müzik grubundan Derya, yüzünü göremiyorum Derya diye arkamızdan koskoca amfiden seslenenler olmuştu. Onun gibi Deryacığım, yüzünü göremiyorum Deryacığım. İnşallah güzel güzel gel. Bereketin bol olsun. Sanırım senden bir resim alarak, kendi resmini buraya ekleyerek bunu ancak yapabileceğiz. Bereketin bol olsun arkadaşım. Hoşça kal. O katılanlar, özür dilerim görmemişim. Haticeciğim, Pol Seramik, herkese günaydın. Ee, yazamadığım için özür diliyorum. El sallamayı başaramadıysam da özür diliyorum. Şu paçuliden Derya, <laughs> göremiyorum yüzünü Derya. Beş dakika sonra gelirsen çok üzüleceğim. Çok özür dileyerek kapatıyorum. Hepinize sevgiler diliyorum katılanlara. Çok teşekkürler. Güzel günler.